Neydi Enes?
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur,
Duman gelmiyor.
Huzurla yanar içim.
Gidiyor mu? Ses gidiyor. Gidiyor. Oraya sen bir müzik falan sıkıştırırsın.
Abi olay var. Rakip gelmeden.
Evet Tuncay abi.
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saç.
Sayın Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Pazar günü yapılacak olan maçla ilgili hazırlıklarımız ne aşamada acaba?
İşte hafta başından beri en iyi şekilde çalışmalarımızı yapıyoruz. İşte bugün de yine saat 15'te bir idmanımız vardı, onu yaptık. Ondan sonra işte yöneticilerimizin düzenlemiş olduğu bu mangal partisine geldik. İşte basınımız burada, oyuncular burada, yöneticilerimiz burada. Bir taraftan fiziksel olarak hazırlanırken bir taraftan da böyle etkinlikler iyi oluyor. Zihinsel olarak oyuncu hazırlıyor, moral olarak. Bütün düşüncemiz hafta sonu için en iyisini yapıp o maçtan alnımızın akıyla çıkmak. İki idmanımız kaldı. Bir tanesi yarın burada, diğer idmanımız Cuma günü Düzce Şehir Stadı'nda. Son provamızı orada yapacağız, taktiksel idmanımızı. Ama tabii ki sezonu iyi başladık. Bize göre iyi bitirdik. Sonuçta biz bu ligde kaldık. Ama statü gereği baraj maçı oynamak zorundayız. Daha iyisi olur muydu? Olabilirdi, yapabilirdik ama bazı şansları yenemedik. Ama önemli değil. Pazar günü Allah'ın izniyle, seyircimizin desteğiyle o maçı kazanıp Akçakocaspor'u tekrar balda tutmak istiyoruz. Biz bu ligde kaldık. Çünkü son iki olan takımlar direkt küme düşüyorlar. Ama statü gereği işte ilindeki iki takımdan birisi altta kaldığı zaman baraj maçı oynamak zorunda. Beyköy bizden önde bitirdi. O yüzden bize nasip oldu. Biz gerçi alışırız bunlara. Bu bizim 6. playoff maçımız.
İnşallah diğer maçta da alnımız akından çıkmıştık. Bu maçta da yani tabii ki kolay maç değil. Kesinlikle kolay maç değil. Sonuçta alttan geliyor ama ne olursa olsun tek maç. Çok zor maç. Ama bu maçın üstesinden geleceğimizi de biliyoruz. İnşallah o gün hep seyircimizle bütünleşip o maçı kazanıp tekrar Bal'da 2016-2017 yılında devam etmek istiyoruz. Ama tabii şimdi 3. Lig bunun için en büyük şey finansal. Yani kolay değil. Şimdi rakiplerimiz bakıyoruz 1 trilyonun üzerinde. Yani bizim mesela bu seneki bilmiyorum biliyor musunuz? Bizim maliyetimiz 300 milyar. Ama rakiplerimiz 1 trilyon, 1,5 trilyon. Yani bunlarla mücadele ediyorsun. Futbolda biz o bir trilyonları istemiyoruz. Yani bizim bütçemiz bugün 600, 700, 800 lira olsa bu takımı oralara çıkarmak zor değil. Kesinlikle zor değil. Hele benim için hiç zor değil.
Sevgili hocam, başarılar diliyorum size ve takım arkadaşlarımıza ve oyuncularımıza. Yolunuz, şansınız, bahtınız açık olsun.
Allah razı olsun. Size de sonsuz teşekkür ediyorum.
Kaptanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Kulübümüzün genel durumuyla ilgili bir tespitinizi almak isteriz. Biz de önümüzdeki sezonla ilgili ne gibi çalışmalarımız, hazırlıklarımız var mı, olacak mı?
Tabii ki şu anda önemli, ilk önce önemli pazar günü 3.30'da Silifke Sinerji'de çok önemli bir maça çıkacak. Bu bizim kader maçımız. Tabii ki bu maçı tek maç üzerinden oynanıyor. Bu maçı mutlak galibiyette kazanıp Bal Ligi'nde tekrardan sezona devam etmek istiyoruz.
Bal Ligi'nde kalmamızın önünde bir engel var mı şu anda? Yani o maçı alamama durumundaki seçenekleri de bir izleyicilerimiz öğrensin.
Tabii ki sonuçta tek maç olduğu için sonuçta maçı kazanamazsak tabii ki süper amatör düşeceğiz. Bu da Bal Ligi programından tabii ki çıkıyoruz. Tabii ki bizim amacımız düşmek değil, tekrardan Bal Ligi'nde kalıcı olmak. Tabii istemediğimiz bir sonuçla karşılaştık bu sene. Ama futbolda var bunlar. İyi oynayıp da kazanmamız maçlar var ama önemli değil. Biz pazar günü maçımızı alıp tekrardan Bal Ligi'nde kalmayı düşünüyoruz.
Sayın Genel Kaptanım, biz oyuncularımızın iyi bir mücadele, iyi bir performansla mücadele edip kulübü takımımızı Bal Ligi'nde tutacaklarına inanıyoruz ama bu ligde kalmak da Akçakoca'ya yetmiyor artık. Bunun daha bir üzerine, bir tık üzerine çıkmak için de neler yapılmalı?
Çok güzel söylüyorsunuz ama gerçekten futbol maddiyata çok dayanıyor. Yani bizim kısıtlı bir bütçelerimiz var. Çünkü rakiplerimizin bütçeleri gerçekten çok yukarılarda. Biz onlarla mücadele veriyoruz. Tabii ki Sayın Belediye Başkanımızın destekleri olsun, her zaman yanımızda oldular. Hakan Başkanımız ve yönetim olarak zaten biz takımın her zaman arkasında kaldık, durduk. O yüzden de gönül ister ki tabii Bal Ligi 3. Lig olabilir. Bu Akçakocaspor 3. Ligi de gördü. Güzel yıllar da yaşadı. Neden olmasın?
Mustafa sen de ya Mustafa. <laughs> Benim anlayamadığım yerde Mustafa kanka. Gel.
Akçakocaspor'un değerli oyuncusu Malili Buna Kanta'yla bir röportaj gerçekleştireceğiz.
Evet.
Türkçeyi fazla bilmediğini biliyoruz. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz, iyiyim. Teşekkür ederim.
İyiyim.
Akçakoca'yı nasıl buldun? Beğendin mi Akçakoca'yı?
Güzel.
Burası güzel.
Güzel, güzel.
Peki kulüp nasıl? Kulüp arkadaşların, futbolcu arkadaşlarla ilişkilerin nasıl? İyi mi?
İyiyim, iyiyim. Arkadaş iyiyim.
İyi mi?
İyiyim, iyiyim.
<laughs> Peki.
Abi gel sen.
Bu Bal Ligi'nde kalacak mıyız? Bu önümüzdeki maçı alacak mıyız? Kazanacak mıyız?
Maç, playoff maç, galibiyet, mağlubiyet sence?
Yes. Galibiyet. Okay, yes.
He?
Galibiyet mi?
Galip olacağız değil mi inşallah?
İnşallah, inşallah.
<laughs> Evet, tamam o zaman.
Okay.
Peki, teşekkür ederim. Thank you very much.
Evet.
Nasıl?
Önümüzdeki hafta son maçımıza çıkıyoruz. İnşallah o maçı da alacağız ve Bal Ligi'nde en azından kalacağız, devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Bu geçtiğimiz sezonla ilgili kısa bir değerlendirme alalım sizden.
Evet. Sezona aslında çok iyi hazırlandık. Çok iyi bir hazırlık süreci geçirdik. Güzel bir turnuvada iyi de başarı da aldık. Fakat şanssız bir şekilde zor deplasmanlarla başladık lige. Takım bizim gördüğümüz kadarıyla havası mükemmel. Arkadaşlık mükemmel. Her şey çok güzeldi. Ama bir uyumsuzluk bir şey oldu. Bir ara bir kurban kestik. Ondan sonra kötü kötü günleri bir atlattık ama tekrardan ne diyelim yani hayırlısı oldu. Şimdi nasip olursa pazar günü playoff maçımız var. Dostlarımızla beraber bir playoff maçı yapacağız. Ondan sonra hayırlısıyla inşallah balda kalacağız.
Başkanım, kulüple kulüp dışındaki kesimler arasında başta belediye, sivil toplum, vatandaşlarımız, taraftar anlamda, genel anlamda bu işin boyutuyla ilgili de bir değerlendirme yapar mısınız? Nasıl gidiyor?
Tabii şöyle söyleyeyim. Ben sondan başlayayım. Vatandaşlardan başlayayım. Maçlarımıza geliyorsunuz. Siz de izliyorsunuz kaç tane vatandaşın geldiğini. Siz de görüyorsunuz. Ve özellikle yağmurlu günde, karlı günde, fırtınalı günde bile gelen vatandaşlarımız var. Deplasmana bizden önce giden vatandaşlarımız var. Yani onlara zaten şükranlarımızı sunuyoruz. Bu konuda vatandaşlarımız gerçekten Akçakoca sevdalıları, Akçakocaspor sevdalıları diyelim. <clears throat> Diğer sivil toplum kuruluşlarından açıkçası bir destek görmedik. Manevi olarak belki yanımızdadırlar. Onu da daha duymadık ama herhalde yanımızdadırlar. Maddi destek Akçakoca'da yönetim ve belediye haricinde ağırlıklı olarak belediye, yönetimde kısmen belediye haricinde hiçbir destek görmedik açıkçası. Allah'a şükür ekonomik durumumuzda herhangi bir bozukluk yok.
Borçlarımız var ama yazın hepsini öderiz Allah'ın izniyle. Bu zamana kadar geldik. Belediyenin sağladığı şartlarla gayet de iyi konumdayız. Ufak bir iki borcumuz var. Onlar da mevzu bahis değil. Zamanı gelince onlar da ödenecek zaten. Biz biliyorsunuz geçmiş zamandan gelen takımdaki bütün her şeyi ödedik. Bugünlere kadar getirdik. Şimdi artık kendi borcumuz var. Onu da bu önümüzdeki yaz öderiz. Yeni lige tekrardan Bal Ligi'nde inşallah mücadele ederiz. Onları da zamanla hallederiz.
Başkanım, şimdi hem kulüp olarak hem de Akçakocalı taraftarlar olarak bu Bal Ligi ile artık yetinmek istemiyoruz. Biz de istiyoruz ki hep beraber bir üst lige çıkalım. Evet. Fakat biliyoruz ki bir üst lige çıktığımızda maliyetlerimiz neredeyse ikiye katlanacak.
En az.
Bu durumda nasıl alternatiflerimiz olacak? Neler yapacağız?
Şimdi en başta açıkçası o konumda değiliz. Çok açık ve net konuşmak gerekir. Yani 3. ligi hedefimiz yok mu? Var. Ama her şey maddiyat. Gerçekleri de konuşmak lazım. Bugün biz Bal Ligi'nde orta sıralara oynayan bir takım yaparken bile az önce söyledim, belediyeden başka hiçbir yerden destek almadık. Çok açık söyleyeyim, belediye yollarda ödenen 3 TL'lik gelir Akçakocaspor'a geliyor. Onu bile ödemeyenler var. Bırakın günde 3 TL ya. 3 TL'yi ödemeyenler var. Saygı duyuyoruz, ödemeyebilirler. En doğal haklarıdır. Bu zamana kadar ödemiyorum lan diyene hiçbir şey demedik. Demeyiz de zaten. Ama bu gelir ne belediyedekilerin cebine ne yöneticilerin cebine, tamam direkt futbolculara ve bu camiadaki teknik ekibe ve personele giden paradır. Bizim tek istediğimiz o. O düzgün işlese belki de üçüncülük hayal bile değil. Öyle söyleyeyim. Yani ama çok ciddi o konuda eksikliğimiz var. Yani yönetim olarak değil, vatandaş olarak. Siz bugün Düzce'ye gittiğinizde, bırakın Düzce'yi, İstanbul'a gittiğinizde İspark'ın yetkilisi gelip 12 milyon dediğinde vermiyor musunuz otopark parasını? Ben geçen gün Kadıköy'e gittim. 12 milyon otopark parası ödedim. Bir saat durmadım. Gıkım da çıkmadı. Ama Akçakoca'da herhangi bir caddede 3 TL, ki ana caddelerden bahsediyoruz. 3 TL'ye sabah koy, öğleden sonra al 3 TL. Bunu bile vermiyorlar.
Sevgili başkan, bir tek otopark gelirimiz ve belediyenin bize sunduğu imkanlar var.
Evet. Bir de yönetici arkadaşlarımızın peyderpey üzerimize düştüğü sürece zarfında verdiğimiz bir miktar paralar var.
Anladığım kadarıyla.
İşte yönetici arkadaşlarımızın hepsine bir miktar ceza yazdık tabiri caizse. Ben başkan olarak kendime ceza yazdım. Yazmak istemezdim ama yazmak zorunda kaldık hep beraber. <laughs> Bütün yönetici arkadaşlarımıza dedik ki ligin başında şu kadar, ligin ortasında bu kadar vereceğiz. Verdik. Ekstra dönemediğimiz yerlerde biz cebimizden koyduk. Gittik belediyeye. Belediyeden borç aldık tabiri caizse. Borç almadık da yani Ödememizi aldık. Sağ olsunlar destek oldular Allah'a şükür.
Fakat bu yeterli değil anladığımız kadarıyla. Çünkü
Yani Bal Ligi'nde bile yeterli değil. Öyle söyleyeyim.
bir üst lige çıkabilmek için futbolcu takviyesi, teknik ekip takviyesi vesaire yapmak lazım ki bunlar da ciddi külfetler içeren şeyler.
Evet. Tabii kesin.
Peki nasıl yapacağız? Biz bu kısır döngüde mi kalacağız? En fazla Akçakocalıların göreceği en fazla Bal Ligi mi olacak?
Yani sizden daha çok biz isteriz herhalde 3. lige çıkmak ama 3. lige çıkmanın da külfetini buyurun hep beraber hesaplayalım. Çıkabiliyorsak eğer altından, bu yükün altından sadece yönetim olarak, belediye olarak değil, vatandaşlar, sivil toplum kuruluşları, işletmeler, Akçakoca'daki bütün işletmeler. Şimdi bizim vatandaşımız bize destek olmuyor mu? Olan var ama olan kesimi toplayın, hep aynı kesim. O adam bu sene gördüğünüz kişileri senede göreceksiniz tribünde. Ondan sonraki senede göreceksiniz. Akçakocaspor amatörde de oynasa göreceksiniz. Akçakocaspor süper amatörde de oynasa göreceksiniz. Akçakocaspor balda da oynasa göreceksiniz. Onlar zaten Akçakocaspor, Akçakoca sevdalıları. Futbol sevdalıları. Ama önemli olan biz diğer kişileri de bu horona katmak istiyoruz. Ama katamıyoruz.
Peki başkanım, futbol sezonu bittikten sonra bu dediğiniz sorunu çözebilmek adına bütün kesimleri bir araya getiren çeşitli organizasyonlar düşünür müsünüz?
Heyecan yok diyelim. Evet, biz bu organizasyonları Tuncay abimizle beraber de mütalaa yaptık. Özellikle ikinci devrenin yani yarı devrede ve ikinci devrenin hemen başına yapalım bir organizasyon. Eski günlere bir vuralım o tarafa da dedik. Eski günlerdeki gibi Akçakoca'da bir gece düzenleyelim, herkesi bir araya getirelim, plaketler verelim, herkesi onurlandıralım diye düşündük. Fakat hep bir sebep çıkıyor, bir neden çıkıyor, bir sorun çıkıyor, bir şekilde yapamıyoruz. Ligin başına niyetlendik, şehitler vardı. Ondan dolayı yapamadık, bir eğlence tarzında. Ligin ortasında düzenleyecektik. Ona da başka bir sorun çıktı. Yine düzenleyemedik. Ama yapmak lazım. Çok doğru söylüyorsunuz. Hem işte geçmiş yıllarda yapıldığı gibi bir gece düzenleyip bir forma satışı, geçmiş başkanları onurlandırma, geçmiş yöneticileri onurlandırma, eski futbolcuları bir araya getirme. Yani bunları yapmak lazım ama şu an yapamadık, beceremedik, başaramadık biz bunu. Bu konuda bize hatta yükümüzün çoğunu alacaktı ikinci yapılan organizasyonda. Ama onu da yapamadık. Ama yapmamız lazım. Gerçekten yapmamız lazım.
İnşallah önümüzdeki yaz bunun için birkaç etkinlik, birkaç organizasyon yapılır.
İnşallah yaparız.
Başkanım teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yolunuz, bahtınız açık olsun hep beraber.
Amin. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Şunu beyan edeyim. Bal Ligi dediğin zaman yaklaşık giderimiz senelik 400-500 bin lira buluyor. Bunu da işte demin de Hakan Başkanımız beyan ettiği gibi konuşmasında sağ olsun Cüneyt Başkanımız, Sayın Belediye Başkanımız belediyeden kendisinden bize faydası oluyor. Bir de sokaklarda, otoparklardan kendimiz çalışarak günlük 3 TL Elde ettiğimiz gelirlerle beyan ediyoruz. Bu arada bir de şunu beyan etmek istiyorum insanlarımıza. Biz Akçakoca Spor olarak yaklaşık kışın 14-15 çocuğumuza iş veriyoruz. Yazında diğer ana haritaları açtığımız zaman ortalama bu çalışanlarımız sayısı 20-25'i buluyor. Bizim zaten en büyük amacımız hem Akçakoca Spor'u ayakta tutmak hem de Akçakoca'da çalışan gençlerimize, işlerimize aş elde etmektir. Bu konuda insanlarımızın biraz da duyarlı olmasını istiyorum. Hep aynı insanlardan artık yardım iste iste yorulduk. İstiyoruz ki biz genel olarak bu takım Akçakoca'nın takımı. Bizler gideriz. Başka kardeşlerimiz alttan nesiller gelir. Ama bu takıma lütfen sahip çıkalım. Tabiri caizse şöyle diyeceğim. Taşıma suyla değirmen dönmüyor. Bütün umudumuz, bütün beklentimiz pazar günkü olacak, oynanacak olan saat 3.30'da Düzce 18 Mayıs stadındaki Akçakoca Sinerji maçındadır efendim. Burada Akçakoca halkına seslenmek istiyorum. Lütfen herkes o gün kendisini pazar günü Akçakoca Spor'a ayırsın ki Düzce'de, Düzce sahasında Akçakoca Spor taraftarını yalnız bırakmasın.
Peki Ziya Bey, bu kulübümüz büyük ölçüde belediyeden verilen bir miktar para ve otopark gelirleriyle ayakta duruyor. Peki bu otopark gelirleri yetersiz mi kalıyor? Vatandaşlarımızın bir ilgisizliği, duyarsızlığı mı var? Bu söylediğiniz paraların hayli hayli toplanması gerekiyor. Yıllık maliyeti 300-400 bin lira olarak hesapladınız. Bunun üzerine çıkmış olmamız gerekiyor. Ya da öyle görünüyor. Otoparkların iyi çalıştığı, faal olduğu görülüyor. Burada bir sıkıntı mı var?
Ya şimdi tabii şöyle beyan edeyim efendim ben konuyu. Şimdi Akçakoca ufak bir yer olduğu için herkes, çalışanlarımız olsun, bizler olsun yüz göz oluyoruz. Adam geliyor işte ben falan gezin dayısıyım, akrabasıyım, oyum buyum, vermiyorum. Ben sana şunu diyorum çocuklarımıza, kesin gez, araba yanaştı mı? Vermiyor mu? Üstüne gitmeyin. Ha, inanın ki şunu içtenlikle söylüyorum. Dışarıdan gelen misafirlerimiz, çocuklarla mesela ben kendim ilgileniyorum. Akşam 6-6.30 gibi geliyorlar. Yavrum bugün ne yaptınız? Sıkıntı oldu mu? Vallahi abi diyorlar, dışarıdan gelen sıkıntımız yok. Tek sıkıntı olan Akçakoca insanlarımız. Ha, buna da eminim ki Akçakoca insanımız da artık doğruyu görerek bizlere ister istemez yardımcı olacaklarını beyan ediyorum.
Tamam, tamam.